Hepinizin malum olduğu üzere otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerek ülkemizde veya gerekse ilimizde yerel bir seçim yapılacak. Bu yerel seçimlerle ilgili aday tespitlerimiz devam ediyor. Bu arada şu anda aramızda bulunan Bahçesaray mevcut belediye başkanımız Meki Arvas Bey de bizim saflarımıza katılmak üzere, bizim belediye başkan adayımız olmak üzere aramızda bulunuyor. Sizler adına kendisine hoş geldiniz diyor. Şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Allah hayırlı mübarek etsin, utandırmasın inşallah. Bu yolda inşallah hep beraber milletimize, toplumumuza, insanlarımıza hizmet edecek şekilde yola çıkacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, malumunuz bir müddet önce gerek bir takım çevreler tarafında gerekse bir takım basın mensupları tarafında işte Yeniden Refah Partisi adayı yoktur, aday çıkarmıyor ee, algılarıyla, duygularıyla insanlarımızı e, yanlış şekilde bilgilendirmeye veya bu konuda algı operasyonu başlatmaya başlamıştırlar. Elhamdülillah şu anda bizim adaylarımız da var, aday adaylarımız da var. Bizim partimize, bizim davamıza teveccühü olan birçok insanımız da var çok şükür. Dolayısıyla bu konuda bazı çevreler bu şekilde algı operasyonu başlatarak muvaffak olmayacaklarını hepinizin huzurunda şu anda bu tabloyla hepimiz müşahede etmiş oluruz. Şimdi değerli kardeşlerim, Türkiye'deki şu anda yükselen bir parti varsa, bir dava varsa, bir misyon varsa o da Yeniden Refah Partisi'nin davasıdır. Fakat Türkiye'deki bu partiye karşı olan teveccühü görmezden geliyor arkadaşlar. Şimdi bir insan güneşi kabul edip onun ışığını inkar edebilir mi? Elbette inkar edemez. Bu güneştir ama bu ışık onun değildir. Nasıl bunu inkar edemiyorsa Türkiye'de yeniden refahın yükselişini de kimse inkar edemez artık. Bu çekememezlik, bu kıskançlık, bu hasutluk kimseye bir şey kazandırmaz.
Yine bir Allah dostu ne diyor? Diyor ki her ateş düştüğü yeri yakar. Yani siz bir ateşi bir ormana atarsanız ormanı yakar. Bir iş yerine atarsanız orayı yakar. Bir kuruma atarsanız orayı yakar. Efendim nereye atarsanız o ateş orayı yakar. Ama bir ateş var ki diyor sadece tutuşturanı, atanı yakar. O da kıskançlık ateşidir, vefasızlık ateşidir, çekememezlik ateşidir. Onlar çekemesinler, o ateş onları otuz bir Mart'ta nasıl yaktığını görecekler. Böyle kendisiyle onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz, duyduğumuz bir geçmişimiz, bir tarihimiz var. Bundan dolayı sizler adına Allah'a hamd ediyoruz. Allah'a hamd ediyoruz ki böyle bir tarihe sahibiz, böyle bir geçmişe sahibiz. Önümüz açık, elimiz güçlü. Yarın vatandaşa gittiğimiz zaman kimse sizin şu tarihte belediyeniz şu yanlışı yaptı diyemez. Ama onlar acaba millete ne diyecekler? Bir takım çevreler efendim işte Yeniden Refah Partisi olmasaydı biz kazanırdık. Kardeşim iki bin dokuzda Yeniden Refah Partisi var mıydı? Niye kaybettiniz? iki bin on dörtte Yeniden Refah Partisi mi size kaybettirdi? Niye kaybettiniz? iki bin on dokuzda gene Yeniden Refah Partisi var mıydı? Niye bu kadar büyük bir hazimet yaşadınız? Ya siz güven kaybetmişsiniz. Toplum, insanlar size artık güvenmiyor, inanmıyor. Bunun farkında değilsiniz. Çekilin. Yeniden Refah'ın, Refah'ın önünde, halkın önünde de çekilin. Bu memleket hizmet bekliyor. Evet değerli kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken tekrar başta basın mensuplarımız olmak üzere diğer arkadaşlarımı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum ve başkanımı da tebrik ediyorum. İnşallah burada rozetini takmak üzere buraya davet ediyorum. Maşallah sana şeyin de çok, ceketin de çok sağlamdır ha başkanım.
Ceketten geçmedi. <laughs> Sert.
Ben de
Al arkana.
İşin de sağlam inşallah.
Bahçesaray soğuktur.
<laughs> soğuktur, evet.
Haliyle.
Evet.
Evet, ben de izninizle Allah razı olsun.
Evet. Teşekkürler tabii. Allah utandırmasın.
Arkadaşlar, başkanımız da inşallah bir şeyler söyleyecek.
Hürmet ediyorum. Sayın Başkanım, değerli başkan adaylarımız, sayın basın mensupları, e, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Dinle.
Malumunuz e, Sayın Başkanımız vefadan bahsettiler. İnsanlar eşrefi mahlukattır. Ama Allah'ın dediği gibi birbirlerine bakarlarsa, birbirlerini severse eşrefi mahlukat olur. Malumunuz iki bin on dokuzda Bahçesaray'da biz yüzde altmış beş nokta kırk sekiz oy aldık. Şu anda yani Cumhurbaşkanı seçiminde de Cumhur İttifakı'nda da yine yüzde altmış oy aldık. Şimdi e, bugün bizim halimiz on üç ilçede propaganda meselesi yapılıyor. Bize yapılan haksızlık, bize yapılan vefasızlık, bizim diğer bizden o az oy alan ve kazanmayan belediyelere yer verilmesi, bizim onurumuz en sonuna kadar efendim sizindir, siz buradasınız, sizin emeğiniz heba edilmeyecek denmesine rağmen son anda onurumuzun, gururumuzun incinmesi. Bunun üzerine halkımızla istişare ettik. Dedik ki biz ne yapalım? Dediler ki Refah Partisi sizin baba ocağınızdır. Erbakan Hoca sizin babanızla irtibatı vardı. Naif Bey, Abdullah Bey, bunlar hepsi eski dostlarınızdır. Yuvanıza gideceksiniz. Biz de o evliyaların duasına, himmetine, Allahu Teala'nın inşallah yardımına sığınarak da mücadelemizi yapacağız. Rabbim inşallah muvaffak eder.
Amin.
Ben biraz geciktim. Hakkınızı helal edin. Sizlerden de özür diliyorum. Allahu Teala mübarek etsin. Rabbim bizleri hepimizi de utandırmasın inşallah.
Amin.
Erbakan Hoca her zaman ne derdi? Hak geldi, batıl zail oldu. Aslında bu bir ayetin mealidir. Feiza ca'el hakku ve zehakal batıl. Su gelince teyemmüm bozulur. Asıl bu memleketin sahipleri, hizmetkarları bizleriz. Biz şimdi bir yerden geldik, bir partimizi, herhangi vatan partimizi ziyaret ettik. Biz şimdi bizi ilgilendiren olay Van'ımızdır, ilçelerimizdir. Biz Türkiye'nin bütün sorunlarıyla ilgilenemeyiz herhalde. Ama biz bugün Van'ımıza baktığımız zaman, ilçelerimize baktığımız zaman yirmi yıldır İktidarda olan AK Parti döneminde yeteri kadar yatırımın almadığını görüyoruz. Ve bugün Van seksen bir ilin içerisinde neredeyse en son hizmet almış bir ilimiz. Neresini anlatayım ki? Su sıkıntısı var, sular kesiliyor, elektrikler kesiliyor, altyapı hala gitmemiş bir sürü mahallelerimiz var.
Yetersiz.
Trafik sorunu, terminalımız sorunu. Yani bilmiyorum. on bir yıldan sonra mesela bu deprem yaşandı. Hala da o şekil durmuş gibi görünüyor. Hani bugün kentleşme, geri dönüşüm olayı var. Bu bir sürü yerlerde dile getiriliyor. E Van'da iki tane deprem yaşadı. Acaba neden Van'da bu olay dile getirilmiyor? Van üvey bir evlat mı yani? Refah Partisi yapacak, yeniden refah yapacak bunu. Defalarca hep aynı lafı söylüyorum. Bizim geçmişimiz referansımızdır. Erbakan Hoca dönemi yaşadınız, gördük. Türkiye ne kadar güzel bir yere geldi. Huzur, saadet, refah geldi. Gittiğimiz yerlerde amblemi gördükleri zaman ya bu ne zaman çıktı? Bu bizim eski partimiz diyor. Vallahi biz yine buraya geleceğiz diyorlar. Biz de seviniyoruz. Biz de diyoruz ki hak geldi, batıl zail oldu. Onun için kardeşlerim, hepinizden ricam, hepimizin boynumuzun borcu olsun. Meki Bey siz kazanırsanız, Mehmet Bey siz eğer kazanırsanız, eğer ben kazanırsam, eğer biz elimizden geleni hizmet açısından bu memlekete yapılması gereken şeyleri esirgersek, bütün memleketin vebali boynumuzda olur. Onu bilelim. Çünkü Allah dediği gibi Meki Bey'in biz en eşrefi mahlukuz. Eğer inanıyorsanız üstünsünüz. Biz Allah'a inanan insanlarız. Biz Allah'a inandığımız için, samimi olarak da bu yola çıktığımız için Allah'ın nusreti gelecek. İn tansurullaha yansurkum. Eğer siz Allah'ın dinine yardım eder, ederseniz Allah da size yardım eder. Onun için ey Rabbim, bizi bu insanlara karşı mahcup etme. Bizi bu insanlara hizmetçi olarak kullan. Bu sıkıntıları bizim elimizle gider ya Rabbi diye dua ediyorum Rabbime.